Nerede kaldın Karaoğlan? Çok beklettin bizi.
Anlamıyorum Tokta Bey. Nedir bu işler? Hala mı sınarsınız beni?
Evet Karaoğlan. Bu da bir sınama. Ama artık sonuncusu. Fazla da uzun sürmeyecek. Götürün.
Nereye gidiyorum gene?
İyi bir yere. Dinleneceksin.
İzin versene aslanım, içeri girelim.
Sonra beni görecek misin?
Hem de nasıl?
O zaman gir yavrum, kalbime gir. Dur! Ama bu zibidiyi sokmam.
Aa, ayırma beni babamdan. Birazcık para kazanıp sana geleceğim. Çünkü seni çok sevdim.
Amanın yani!
Nihayet elime düştün Karaoğlan. Gebereceksin.
Şu anda her şeyi yapabilmek elinde. Ama öğrenmek istediğim bir şey var. Bu işi kimin hesabına yapıyorsun?
Kendi adıma. Göster bakalım hünerini usta.
Ya leli ya leli ya leli ya leli ya leli ya. Çok tuhaf. Sanki tanıyorum bu sesi. <laughs> Ya leli ya leli ya leli, ben gidiyorum ya leli. Sen onları uyut ya leli. Ya leli ya leli ya leli. Katilin bir eli kesik. Taşlarla süslü altın saplı bir hançeri vardı. Kırmızı taşlı altın züğü vardı.
Sor bakalım usta. Öyle kolay ölüm yok.
Buldum seni köpek! Buldum seni! Anamın katili, obamı yakan alçak! Buldum, tanıdım seni!
Evet, iyi bildin.
Ölmem artık! Ölmem!
Bunu da iyi bildin. Şimdi ölmeyeceksin. Usta, yarın daha ince, daha güzel hünerler göster. Sabah başla, akşamı bulsun. Ama sağ kalsın.
Bizim işler kötüleşti. Ya lelli, ya lelli. Bizim oğlan çarkı felekte. Ya lelli.
Baban bileğimi kesmişti. Ben de yerine bunu yaptırdım. Sonun bununla olacak.
Konuş! Nerede Tokta? Konuş diyorum, nerede Tokta?
Yüce Çağatay Han çağırdı, ona gitti. Bağışla beni.
Bu ne biçim kalkan tutmak böyle? Kalkan öyle değil, böyle tutulur.
Ne cesaretle giriyorsun buraya? Tokta Bey duyarsa kelleni uçurur.
Tokta Bey bundan sonra kendi kellesini düşünsün. Dön bakalım arkanı.
Canıma dokunma, ne istersen yaparım.
Canına da dokunmayacağım, başka yerine de. Bütün istediğim uyuyup kendimi toplamak. Tokta Bey geliyor! Tokta Bey geliyor!
Uyan karaoğlan, uyan be! Dürtsene şunu. Uyan be adam, herif geliyor.
Köpek! Bir gün fazla yaşayacaktın. Kendi ömrünü kısalttın. Nöbetçiler!
Ne var, ne oluyor baba?
Uzarsanız kellesini koparırım.
Buradan sağ çıkamayacaksın.
Olsun ama senin canını alacağım. Üstelik kalleşçe değil, erkekçe. Çek kılıcını.
Anamı da bu hançerle öldürmüştün değil mi? Öyleyse hadi bakalım hançer, gör işini!